Talisca bacak arası. Talisca haydi bitir. Talisca!
Serbest vuruş kart çıktı Dele Alli'ye. Dele Alli ilk maçında kırmızı kart görüyor. Bu nasıl bir kariyer düşüşü? Şanssızlıklarla dolu, talihsizliklerle dolu bir kariyer. Mevzu.
Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük 45'lik plak. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende. Evimdesin hala. Ve sen bunu bilmiyorsun.
Son zamanlardaki gidişat bana başka şeyleri düşündürüyor açıkçası. Kendimle ilgili de, Galatasaray'la ilgili de, başka şeylerle de ilgili.
Sen kaybedeceksin. Çünkü sen işin başında kaybetmişsin kardeş. Sen Eyşan'ı Ömer'e kaybetmişsin kardeş.
Ben hayatımda bir seni sevdim Eyşan. Sen beni aldattın, kandırdın, sattın. Ben yine sevdim.
İşte bu tam olarak yarım kalmışlık hissidir. Bitmemiş, yarım kalmış hikayeler insanın canını fazlasıyla acıtır. Bazen her şey yolunda giderken, mutluyken bile bunu düşünürsünüz. Çünkü hayatın bize öğrettiği gerçek şudur: her güzel şeyin bir sonu vardır.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava esra.
Beni unutamayacaksın. Karşına çıkan her kimse benden daha iyisi olmayacak.
Kalemde bir sıfat yok, uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa ön sözüm. Bugün de çok güzel bir tribünün sesiyle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle eşdeğer.
My dream is already smeared with blood. I don't regret, I don't feel guilty, but I'd rather sacrifice myself than watch any more innocent children die in the name of my dream. Just as I have chosen this.
Bir fotoğrafın rüyası, saç beyazlatır.
Hakem oyunu durdurdu. Ama arkadaşlarımız içeriden geldi.
Bir fotoğrafın rüyası, her akşam yarım.
Telefondan ulaştığı için karşılaşma sona erdi sayın seyirciler. Karşı.
Nerede istersen orada. Kaldım yine bir başıma. Gece 4 suları döndüm 19 yaşıma. Yapmasam da yaptı derler. O yüzden de göz kırptım o
We only said goodbye.
Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var.
Öyle bir gözyaşı ki, öyle bir hıçkırarak ağlama ki, 28 yaşındayım. Ronaldo'nun birçok maçını seyretmiş bir futbol sever olarak böyle bir üzüntü çok çok nadir hatırlıyorum.